Hayvanları yararına yaptığı bit pazarı, bit pazarı efendim yarın Köyceğiz Göl kenarındaymış, bekliyorlarmış. Bizi de bekliyorlarmış. Çok teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Tabii şimdi orada olmak vardı. Anasını satayım diye bir şarkı var biliyorsunuz. Biz de o şarkıları eşliğinde mesajınızı okuduk. Sevgiler, selamlar Muğla'ya, Köyceğiz'e özellikle. Ee, yine mi kazaya olmaz ki yazık atları diye Könül Nesibova arkadaşımızdan bir mesaj gelmiş. Şöyle bir göz kırpmamı göndereyim kendisine. Sabah sabah neşe veriyorsunuz adama abi. Ahmet Üstündağ'dan bir mesaj var. Sevgiler, selamlar. Hmm, sağlıkçılara şiddet ne zaman bitecek? Özveriyle çalışıyorlar. Kına kına nereye kadar diye Ufuk Ebru'dan yine bir mesaj gelmiş değerli izleyenler. Sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz bir kez daha. Çok da haklı bir mesaj aslında. Kına kına nereye kadar e, bir yaptırım olması gerekiyor konuyla ilgili olarak. Sayın Milli Eğitim Bakanımıza sesleniyorum diyor Hasan.